Bugün sizinle beraber Counter server'ım hakkında CS 1.6, insanlar, hayat, sosyal medya karışık birazcık muhabbet, sohbet edeceğiz. Böyle insan uzun bir süre kamera karşısında konuşmayınca hani bir insanla tanışırsın, işte zarf atarsın ya habire veya zarf beklersin. Dersin ki işte bu adam nasıl bir insan acaba? Yani bir konuşma olmaz aranızda, anladın mı? Böyle tek tük cevaplar olur. Kamera karşısında konuşmayınca bekliyorum mesela böyle. Lan ben ne anlatacaktım, aklıma bir şey geliyor mu diye. Yoksa kafamızda 10 tane tilki dönmüyor yani işte. Şunu mu söylesem, bunu mu söylesem, şöyle mi yapsam falan filan. Ne gerçek hayatta ne de sosyal medyada öyle bir insan değiliz. Neysek oyuz, samimiyetimiz zaten herkes biliyor. Biliyorsunuz Counter serverını açtık. Birkaç sorun var. Yani onlara değineceğim ama aslında normal hayat hakkında konuşacağız. Hani şey demeyin, videoyu izleyecekler. Ulan yine mi oyun konuşuyor falan filan diye. Serverda farklı haritaları oynuyoruz. İşte eski, geçmişe gidiyoruz, dönüyoruz, geliyoruz falan filan. Daha önce söylemiş miydim bilmiyorum. Ben bu server'ı sizin için açtım. Hani ben bu server'ı açayım da şunu yaparım bunu yaparım da değil. Siz istediğiniz için açtım bu server'ı ve tabii sizin düşünceleriniz benim için önemli. Bazıları şey diyor mesela, sen diyor işte eleştiriyi kaldıramıyorsun. Eleştiriyi kaldıramayacaksan bu işi yapma. İşte şöyle bir şeysin, böyle bir şeysin. Abi dibine kadar eleştir. Dünyanın en fazla eleştiri alan adamıyımdır. Gerçek hayatta olsun, sosyal medyada olsun belki de. Hani dibine kadar eleştir. Böyle bir eleştiri şeyim yok. Eleştir. Ve size şunu söyleyeyim. Benim hakkımda sosyal medyada mesela bütün eleştirilerinizi görüyorum, okuyorum. %80'i doğru. Yani gerçekten eleştiri. İşte kimisi diyor abi cezaevi gibi bir yerdesin. Video böyle video mu olur? Kimisi diyor işte terbiyesizsin, videolarda çok küfür ediyorsun diyorlar. Kimisi diyor ya bırak bu işleri, 20 senelik 30 senelik oyun oynuyorsun, yeter artık diyorlar. Kimisi diyor bıktım senden artık, ağlıyorum, üzülüyorum diyor. Doğru bulduğum eleştiri şuydu. Çok fazla samimisin. Yani bu kadar fazla samimi olma. Abi seninle konuşuyorum gibi diyor mesela adam. Karşımdasın gibi konuşuyorsun ve bu kadar samimiyet bence sosyal medyada iyi değildir diyenler oluyor. Ve ben bütün eleştirilerinize katılıyorum. Zaten eleştireceksin ki ben kendimi düzeltmeye çalışacağım veya bir hatamdan ders çıkartacağım. Yani dibine kadar eleştir. Yani eleştiri kaldıramıyorsun diye bir şey yok ki. Ben zaten yorum kısmındayım. Muhabbetteyiz, sohbetteyiz biliyorsunuz yani. Bende öyle bir şey yok. Onun dışında server'ı açtık. Çok çok teşekkür ederim. İlginiz, alakanız gerçekten çok beni mutlu ediyor. Burada böyle put gibi duruyorum. Bakmayın put gibi durduğuma veya işte bir tepki vermediğime falan. Hani ben şey bir adam değilim artık. Sosyal medyada o kadar çok görmeye alıştınız ki. Böyle değişik değişik hareket yapan insanlar. Fake'ten havalara uçanlar, sevinenler falan, saçma sapan şeylere. Ben şu karşınızda gördüğünüz hani shorts videolarında bir yatak görüyorsunuz ya, orada yatıyorum. Şu yatağa yattığım zaman o kadar mutlu oluyorum ki, o kadar güzel uyuyorum ki. Çok mutlu ediyor beni. Geçen gün baktım 750-800 kişiydi en son. Bir gün içinde server'a giren çıkan sayısı.
750-800 kişi, neredeyse 1000 kişiye yakın. Gerçekten çok büyük bir rakam. Çok beni mutlu ediyor. Yani bu kadar seveceğinizi bilmiyorum Counter'ı. İyi ki de server'ı açmışım. İyi ki de sizin için bunu yapmışım. RTV sorunu var. İşte gelen insanlar diyor ki işte şu haritayı oynamak istiyorum. Bu haritayı oynamak istiyorum. Abi videodaki haritayı aç. Değiştiremiyor. RTV'de ne demektir? Rock the Vote. Haritayı değiştir. Kısaca anlamı oyundaki. Bu bir eklentidir. Yani oyunda olmayan bir şey normalde. Ben bunu server'a eklemeye çalıştım. Başka bir serverda görmüştüm, yabancı. İşte insanlar bir haritayı oynamak istemediğinde veya sıkıldığında RTV yazarak yorum kısmına, işte say kısmına enter'a bastığı zaman bir oylama çıkıyor. İşte bir kişi oy verdi, iki kişi oy verdi, üç kişi oy verdi diye. Serverdakilerin yarısından fazlası, yani %60'ı diyeyim, oy verdiği zaman oylama başlıyor, hemen harita değişiyor. Bunu normalde ben server'a kurdum. Bir şekilde kendim kurdum. İşte sabahlara kadar uğraştım. Zor zor kuruluyor. Zaten bulunmuyor. Kaç senelik oyun. Doğru düzgün bir eklentisi yok, bir şey yok. Bunu server'a kurdum. Şey bozuk çıktı. Şey çalışıyor. Hani harita değiştirme çalışıyor ama gelen harita, yani insanların oyladıkları harita yerine farklı bir harita açılıyor. Böyle de olunca ne oluyor? İnsanlar dedi işte şunu düzelt falan filan diye. Düzeltemedik. Düzelecek gibi bir şey değil. Sonra kaldırdım bunu. Harita oyun sürelerini 15-20 dakika falan yaptım. Yani insanlar 15-20 dakika dolduğu zaman zaten oyun sonunda harita oylaması çıkıyor ve istedikleri harita açılıyor. Ve düşündüm ki buna gerek yok. Yani şöyle gerek yok. Bunu insanların kötüye kullandığını düşündüm. Adam geliyor mesela. Diyor ki ben bu haritayı oynayacağım diyor. Bu haritayı aç. RTV yazıyor. Enter'a basıyor. Diğerlerini de kandırıyor oyundaki. İşte RTV yazın, haritayı değişelim. İşte RTV yazınca can geliyor. Bunu kötüye kullanmaya başladı insanlar ve oyun oynanmayacak bir hale geldi. Her 2-3 dakikada bir, 5 dakikada bir harita değişiyormuş serverda. Baktım. Eğlenmeye baksanıza, oynamaya bakın, mutlu olmaya bakın. Neden değiştiriyorsunuz ki yani? 15-20 dakika boyunca farklı bir haritaya oyna. Seni mutsuz eden veya <laughs> sıkıcı bulduğun haritaya oyna. Ve orada eğlenmeye çalış. Sonra zaten oyun sonunda harita değiştiğinde tekrardan istediğin haritaya girebilirsin, açabilirsin yani. Bunda ne var? Bunu yap. Bu da senin için sürpriz olur yani. Hayatta bazen böyle şeyler de gerekli değil mi? Yani her şeyin, her istediğini yapmana gerek yok. Bir şekilde başka türlü de mutlu olabilirsin yani. Bu kamera niye sallanıyor ya? Ha, bu kolumu buraya koyuyorum ya paldır küldür. <laughs> Burayı da yıkacağız. Hakikaten Fransa cezaevinde <laughs> adam benim odamı cezaevine benzetmiş. Ona da çok güldüm ya. Kolumu buraya koyuyorum ya böyle habire bir şey anlatırken. Haldır uldur bir adamım zaten normalde. Ondan şey sallanıyor. Tripod sallanıyor burada. O yüzden kamera sallanıyor. Futbol, basketbol, voleybol, işte parkur haritası, bilmem ne. Hepsini yükledim. Hepsini yükledim haritaya. Hepsini oynayabilirsiniz. Sizi mutlu etmek beni daha çok mutlu ediyor. Şöyle söyleyeyim size. Dün yatağa yattım, şöyle telefonu bıraktım. Düşünmeye başladım işte.
Abi düşün, düşün, düşün. Pat birden yanlışlıkla keşke düşünmeseydim, hemen moralim bozuldu. Abi beni <laughs> az çok tanıyanlar bilir belki. İşte normalde çok iyi bir insan ama morali bozuk olunca yanına yaklaşma. Yani yanına yaklaşma, <laughs> öyle bir tipim biraz. Moral bir bozuldu abi benim. Uyuyamıyorum. Uyuyamadığım için de düşünmeye başladım işte. Hayaller, hedefler, işte hayat bilmem ne falan filan fistan. Abi bir düşündüm. İlk defa bunu yaşadım bu arada hayatta. Dün yaşadım ya, dün. Geçen gün demeyi bırak. Hani hayal meyal yattığım için böyle rüyada gibisin. Herkes anlamaz demek istediğimi. Yatağa yatarsın böyle uyur uyanıksın. Düşünüyorsun sadece, kafanda bir şeyler dönüyor ama uyuyor musun uyumuyor musun belli değil. Hani bir çıt duysan zaten delireceksin, kalkacaksın. Yattım yatağa. Abi bir düşündüm. Hayal edecek bir şeyim kalmamış artık. Bir hayalim kalmamış yani. Hedefim kalmamış hayatta. Hepsi ölmüş. Hepsi gitmiş. Çoğunu da başaramamışım. Bir düşündüm onları. Onları yapmaya çalışırken yaptığım mücadeleleri düşündüm. Saçma sapan şeyleri düşündüm. Harcadığım emeği düşündüm. Ve hep bazılarını başaramamışım ya böyle. O kadar sinirime dokundu ki, o kadar delirdim ki böyle. Öyle bir moralim bozdu ki o. Düşün, düşün, düşün. Uyku yok, sıfır uyku. Ve yorgunum böyle, evdeyim. Uyumam lazım yani, artık biraz dinleneyim. Sabah diyorum kalkarım. İşte bilgisayarda şeylere bakarım. Server merver muhabbetlerinde yapamadığım bir şey yaparsa biliyorsunuz fazla ilgilenemiyorum, onlara bakarım. Abi bir uykusuzluk tuttu, bir moralim bozuldu. <sighs> Ne hayaller ya, ne hayaller, ne saçma sapan şeyler. Siz bana soruyorsunuz işte artık. Abi niye mutsuzsun videolarda? Şöylesin böylesin, niye gülmüyorsun? Şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Ha biz çoktan göçmüşüz zaten. Biz sizi mutlu edelim de birazcık belki biz de mutlu oluruz. Sizin mutlu olduğunuzu görüyorum. İşte güzel bir yorum atıyorsunuz, onu görüyorum. Ben sizin yerinize iki kat, üç kat daha mutlu oluyorum yani. Koştur koştur. Bir sağa koştur, bir sola koştur. Bugün olacak, yarın olacak. Bugün yapacağım, yarın yapacağım. İşte emek veriyorsun, para harcıyorsun, kazanacağım, edeceğim bilmem ne. Ne hayaller anasını satayım. Ve hayal deyince insanın aklına şey gelir değil mi? İşte çok büyük, dünyanın en ünlü insanı olacağım, işte şarkıcı olacağım, bilmem ne olacağım. Araba alacağım, şöyle araba, büyük araba alacağım, villa alacağım bilmem ne. Abi bir düşündüm hayallerimi. Bak bir düşündüm. Normal bir insanın yaptığı şeylermiş hayalim. Abi bir kötü oldum. Bir kötü oldum. O yüzden diyorum ya sinirlendim, uyuyamadım diye. Bak gene gitti moral işte. Gene moralim bozuldu. Gene sinirim bozuldu. Böyle bir şey yok ya.
En azından ama dediğim gibi böyle hayalim kalmamış dedim ya, en azından birazcık unuttum. Birazcık daha iyiyim artık. Ama o gün yattığımda, dün yattığımda bak şu an o yatağa bakıyorum. Dün hiç uyku tutmadı. Dün hiç uyku tutmadı. Yani bir insanda moral bozuk oldu mu ne video çekesi gelir, ne bir şey yapası gelir, ne oyun oynayası gelir abi. O yüzden moral, moral, moral çok önemli. Kader bir daha bu hayal işlerinde, hayat işlerinde kader önemli ya. Şimdi size hayali, hedefi ve mutluluğu şöyle kısa bir örnekle açıklayayım mı? Adama bakıyorsun mesela, anasında babasında para var. Gitmiş işte en iyi, en kral okulda okumuş. İşte parası bok gibi para var. İşte her gün gidiyor, yurt dışına gidiyor, sağa gidiyor, sola gidiyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor, bilmem ne. Bir konuşmaya çalışıyorsun adama. He, mutsuz, mutsuz. Neden mutsuz? Neden konuşamıyor biliyor musun? Neden mutsuz o insan biliyor musun? Diyeceksin ki bu insan nasıl mutsuz ya? Abi çünkü o adam yaptığı her şeyi kendi için yapmadı ki, kendi için. İnsanlardan intikam almak için, hava atmak için, civa yapmak için yaptı. O dedi, annesi dedi, bu dedi, şu işte sosyal medyada o videoyu gördü. Annesi babası onu dedi. İşte arkadaşı onu dedi, şu bu dedi, o dedi, bu dedi, bilmem ne. Gitti herkesin sözünü dinledi. Şu işte para var, bu işi yapayım. Anne babada para var. Kızım işte oğlum, abicim, babacığım sen şuraya oku, oku, bunu oku, şunu yap, bunu et. Her şeyi başardı, her şeyi adam mesela. Bakıyorsun başarılı oluyor bunlar, bu tipler. İşte en kral okula gidiyor, birinci oluyor, işte oraya gidiyor, yurt dışında gidiyor, bir şey yapıyor, orada bir iş yapıyor bilmem ne. Birinci oluyor, ikinci oluyor, üçüncü oluyor, dördüncü oluyor. En kral iş yerine giriyor, bir dünya para alıyor. Onu başarıyor, yine başarılı, her şeyde başarı. Ama mutsuz, mutsuz, mutsuz. Konuşamıyor bile adam. Neden mutsuz? Niye mutsuz? Niye öfkeli bu adam? Çünkü hiçbir zaman kendi istediği hayatı yaşayamadı ki. Onun bunun sözünü ettiği şeyleri yaşadı. O yüzden mutsuz ya. O yüzden ne para, ne pul, ne okul, ne bilmem ne, ne o şu, ne bu. Sadece mutlu olmak. Hayatta iyilik yapmak, mutlu olmak en önemli şeyler bunlardır. Tüm videolarıma bakın benim. Hep mutlu olmak ve mutlu olmanın ne kadar iyi bir şey olduğunu anlatmaya çalışmışımdır tüm videolarımda. Ya İnsanlar işte tonlarca kitap yazıyor, tonlarca sayfa söz, tonlarca sayfa kavgalar, sözler, işte kızı nasıl etkilersin, o numarayı yap, bu numarayı yap, tonlarca sayfa, tonlarca racon, tonlarca söz. Hiçbirisi bak, hiçbirisi mutluluğun, mutlu olmanın, güzel vakit geçirmenin, iyilik yapmanın yerini tutmaz. Ve bir gün bunu insanlar anlayacak. Bir gün bunu insanlar anlayacak işte. Bir gün bunu istiyorum yani. Counter'mış. Ne Counter'mış be arkadaş.
Bir insan 30-40 senelik oyunla geçmişe döner mi ya? Mutlu olur mu ya? Düşün, düşün işte. Düşün ya. Şimdi diyeceksiniz niye? Eleştirilerden bir tanesi de var mesela. 20-30 senelik oyun oynuyorsun. Abi neden bu oyunu oynuyorsun? Başka oyunlar oyna. Oyunun ismini vermeyeceğim. O oyuna gir. Orada e-sporcu ol. Efsane olursun sen falan filan. Yazanlar çizenler Instagram'dan falan filan. Abi ben zaten dediğim gibi bu dünyadan çoktan göçmüşüm kafa olarak. İşte hayallerim bilmem ne, yaptığım şeyler bilmem ne. Bunalıma girmişim. Zor toparlamışım kendimi. Toparlamaya çalışıyorum yani yavaş yavaş mutlu olmaya çalışıyorum. Hani Dostoyevski'nin bir sözü var ya, şey diyor adam. Bir insan diyor 10 yaşına geldiğinde diyor çok güzel hayaller kurar diyor. İşte dünyayı kurtaracağım, ünlü olacağım, onu yapacağım, şunu yapacağım, böyle yapacağım, bilmem ne yapacağım. İşte doktor olacağım, bilmem ne olacağım, onu yapacağım, bunu yapacağım. Bir dünya yani aklınıza gelebilecek tüm hayalleri kurar diyor. Bu adam diyor 19-20 yaşına geldiğinde diyor hayalleri sert bir duvara çarpar ve aslında hayatın böyle olmadığını anlar diyor. Ve zaman geçer, insan 30 yaşına geldiğinde bir bakar diyor aslında hiçbir şeyi başaramamış, hiçbir hayalini gerçekleştirememiş diyor. Yani aslında diyor insan 80-90 yaşında değil 20 yaşında ölür diyor hayalleriyle birlikte. Kafa olarak diyor. Yani bedeni sadece yaşar hayatta diyor. Böyle işte hayat. Böyle beyler hayat. Gerçekler bunlar. Hayat böyle, yapacak bir şey yok abi. Diyorsunuz ya işte 20-30 senelik oyunu niye oynuyorsun falan filan. Ben zaten insanlardan kaçmak için hayatta kavgalardan, gürültüden, patırtıdan, bilmem neden, uykusuzluktan, ondan bundan şundan kaçmak için bu oyunu oynuyorum. Bu videoları çekiyorum, mutlu olmaya çalışıyorum. Onu yapıyorum, bunu yapıyorum, şunu yapıyorum ya. Öğrendiniz mi gerçeği? Eleştirenler. Sebebi buydu. Ama mutlu olduğumda bir şey var. Şimdi diyeceksiniz neden bu kadar işte şey oldum falan filan. Mutlu olduğum şey şu. İyi bir şey bu. Yani güzel. Vakit geçirmek, sizinle oyun oynamak, işte mutlu olmak, video çekmek bilmem ne. Bunlar iyi şeyler abi. Ve iyi şeyler asla ölmez. Yani bu tuttuğunuz, yaptığınız küçücük de olsa bir iyi bir şey varsa onu kaçırmamak gerekiyor. Ona sıkı sıkı sarılmak gerekiyor hayatta. Onu hiçbir şekilde bırakmamak gerekiyor. Hep onun için mücadele etmek gerekiyor. Bu yüzden bu kadar anlam yüklüyorum ve zaten mücadele ediyorum ben. Ya. Hepsi mutlu olmak için anasını satayım. Hepsi şuraya girip rahat bir uyku çekmek için. Dert yarıştırdığım falan da yok. Şimdi diyeceksiniz abi böyle işte çok kafaya takıyorsun bilmem ne. Abi dert yarıştırarak bir yere gelemezsin. Ben zaten derdin babası, yani mutlu olmak en büyük dert bu değil mi zaten hayatta? En büyük sıkıntı, insanlardaki en büyük şey bu değil midir? Mutlu olmak. Mutlu olmaya çalışmak. En büyük sıkıntı budur zaten dertte. En büyük dert budur yani, anladın mı? İnsanlara bak. Sosyal medyaya gir, etrafına bak ya. Instagram'a gir, YouTube'a gir, sağa sola gir, bilmem nereye gir. İnsanlar storyler atıyor. Videolar çekiyor, bilmem ne yapıyor. Pahalı bir araba alıyor, story atıyor. Mekana gidiyor. İşte ne bileyim lüks bir yerde adam yemek yiyor. Hep story atıyor, fotoğraf çekiyor. Birine göstermeye çalışıyor bunları. Hayır, birine göstermeye, size göstermeye falan filan.
Çalışmıyor. İntikam almak istiyor sizden adam. Hani bu güzel anısını paylaşmak istemiyor. Bu güzel bir şey de değil zaten. İşte pahalı bir arabada story, işte bakın bana. Hep adamın amacı şu. Bana bakın, bakın ben artık bu arabaya binebiliyorum. Ben hayattan intikamımı aldım. Ben böyle bir adamım. Bakın benim oturduğum eve bakın. Bakın. Çok zenginim, çok güçlüyüm, anlıyor musun? Adam intikam almak istiyor usta. Adamın derdi mutlu olmak falan değil ki. Bunu adamı mutlu ediyor belki. Geçmişten aldığı intikamla adam mutlu olduğunu sanıyor. Mutlu olduğunu sanıyor belki. Veya kıza bakıyorsun yurt dışında her gün. Her gün yurt dışından story. Gidiyor mesela atıyorum yurt dışına sağ sola bir yere 10 tane 20 tane fotoğraf çekiyor. Niye? Niye bunu yapıyor? Her gün birini atıyor. Her gün sanki oradaymış gibi. Hani bakın ben her gün yurt dışındayım. Bakın siz gidebiliyor musunuz? Benim gibi yaşayabiliyor musunuz? Yok. Hepsi geçmişten intikam almak için yapıyor. İstisnalar hariç tabii. Herkes dediğime bakmayın. Sosyal medyadaki çoğu insan bunu yapıyor. Hiçbirisi de mutlu değil. Hiçbirisi de mutlu değil. Mutluluğu aradılar, aradılar. Parada aradılar mutluluğu. Yurt dışında aradılar. Büyük evlerde aradılar. Büyük arabalarda aradılar mutluluğu. Ve hiçbirisi mutlu olamadı. Hiçbirisi. Çünkü intikam almaya çalıştılar. Ve aradıkları şey o değildi. Aradıkları hayal pahalı arabayı almak değildi. Pahalı evi almak değildi. İşte yurt dışında tatil storiesi atıp bakın ben çok güzelim. Bakın bana bakın çok güzel giyindim. Bakın işte buradayım ben. Yurt dışında gezebiliyorum. Siz gezemiyorsunuz. Aslında mutlu olmak değildi bu. Mutluluğu hep böyle şeylerde aradılar. Ama hiçbirisi mutlu olamadı. Niye? Niye? Çünkü bilmiyorlar. Bilmiyorlar, anladın mı? O yüzden diyorum mutlu olmak hayattaki en zor derttir. En temel şeydir yani. Her şeyin başıdır. Ya. Jim Carrey'ydi galiba. Jim Carrey'nin çok güzel bir sözü var. Diyor ya adam, bir gün herkesin ünlü olmasını, işte çok zengin olmasını, bilmem ne, onun bunu şunu olmasını istiyorum diyor. Neden biliyor musun ama diyor. Neden diyor. Çünkü ihtiyacı olmadıklarını, asıl sorunun bu olmadığını anlasınlar diye demiş. Ya. Yine gevezeliğim tuttu. Bir şeyler konuştuk yine. Öyle bir içimi dökeyim dedim. İyi geldi. Moralim de bayağı bozuldu zaten. Aslında çok güzel başlamıştık videoya ama dediğim gibi yorumlarınızı, beğenilerinizi falan filan bekliyorum. Ona göre artık böyle sohbet videoları dediğim gibi yapıyorum arada. İşte merak ettiğiniz bir şey olur. İlla oyun hakkında olmayabilir, hayat hakkında olur, bir şey hakkında olur, bilmem ne hakkında olur. Böyle bu tarz, bu şekilde videolar çekeceğim.